Ne haber? Ne yapıyorsun? Zıplıyorsun hala. Dünden beri zıplıyorsun Eylül. Yorulmadın mı hiç? Hı, hala zıplıyorsun ya. <laughs> Bu havuz gerçekten Eylül'ün çok işine yaradı. Çok da güzel, çok sağlam bir havuz. Ne oldu kız? Hadi kalk kalk, numara yapma, kalk. Kalk bak sana sürprizimiz var. Kalk. Kalk, sürpriz gelecek şimdi. Kalk kız. Numara yapma, kalk. Sen bayağı bir yoruluyorsun burada. <laughs> Akşam da erken yatıyorsun.
Toplar geldi.
Annesi getirdi.
Toplar geldi.
İşte. Da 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 da. Gördün mü? Bak sana ne dedim? Top alacağız dedim değil mi? Şimdi birazcık topumuz var da bu buna bayağı bir az gelecek tabii, kocaman havuz.
Hadi dökeyim.
Tamam, dökeceğiz havuza. Yat hadi şimdi üstüne dökelim. Yat yere. Hazır mısın? Hazır mısın? Dur, buradan da ben dökeyim. <laughs> Dur bir tane kaçmış buraya. Al. Nasıl?
Ay güzel.
Güzel mi?
Hadi kayım.
E bu buna, bu buna çok az oldu ya. Azıcık oldu.
Az geldi.
Az geldi, olsun, dağılırız ya.
Hadi kayım.
Ne?
Hadi kayım.
Ne yapayım?
Kayım.
Ha dal dal ha dal dal.
Dalayım dalayım.
<laughs>
Çok az geldi Eylül.
Eylül hiç valla kapatmadı bile ha. Al. Atayım ben sana. Hop.
Çok az geldi. Neyse idare et.
Bu beş yüz tane arkadaşlar.
Yeni toplar da gelir.
beş yüz tane top demek ki buna az geliyormuş. <laughs> Bunu anladık. Yeri bile kapatmadı yani, tabanı kapatmadı. Böyle en az bir iki bin tane top lazım buna. Bir işe yarasın. <laughs>
Hop hop hop. <laughs>
Eğleniyor muyuz gençler?
Hadi bunun üstünde kay Eylül. <laughs> Kay böyle bunların üstüne yat.
Yat yat yat. Yat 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 yat.
Baba. <laughs>
Al biz seni böyle üstüne top atalım.
Ay çok az geldi ya bunlar.
Ah. <laughs> sen, sen bu toplarla biraz zor dalarsın kızım.
<laughs>
Biz bin top, iki bin top yapmak lazım bunu. Çünkü havuz çok büyük. <laughs> Yuvarlanabilirsin şimdi üstünde. <laughs> Nasıl?
Güzel.
Tamam kızım, biraz az oldu ama ne yapalım, idare edeceksin artık. Daha çok topumuz olur.
Hadi bir daha yapalım.
Tamam tamam. <laughs> Ne yapıyorsun? Dalışa mı geçtin?
Bebeğim.
Dalışa mı geçtin?
Dalamıyor.
<laughs>
Eğleniyorum.
Evet, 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 evet.
Aa. <laughs>
<laughs>
Kız bak buraya birikti hepsi.
Evet, evet, Eylül zıpla böyle.
Şöyle dağıtalım çok gözüksün bari.
Üstüme koydum dökecektim.
Üstüne üstüne mi dökelim? Al. Oo.
Kafana.
<laughs> Kafana mı geldi ya? Kafana mı geldi? Al. Acıtmaz ki bunlar çok yumuşak.
Ben sana kalkayım.
Bana da atacaksın. Ay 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 ay. Oy oy. <laughs> Al tut.
Baba. Kırmızı oynarım. Sen kırmızı yerine
Kırmızıyla oynayacağım. Özellikle kırmızıyla. Hop atamadın ki. Atamadın ki.
mavi, sarı.
Al bak ben sana yeşil atıyorum. Yeşil atıyorum. Sarı mı atacaksın? Tut. At. Oy atamadı ki. Hazır mısın?
Hazır mısın?
Hadi.
Bir, iki,
İki. Aa, çok atladı ya.
Hadi ben kalkayım.
Korktum gene de.
<laughs> Dur dur kıyamadı anne sana. Atamadı. Gel baba sana atayım. Bak şimdi bak bak bak. Bir, iki, üç. <laughs> Kendin mi?
Hadi ben kalkayım.
Kız bu sönmüş mü yoksa? Heh.
Çok şey biraz şey olmuş sanki.
Bir, iki,
Yumuşamış. Ne oldu? Atlamış mı oldun şimdi? Bak hepsi buraya birikti. Çok olan yere gel. Çok olan yere gel. Çok olan yere gel. Hoppa. <laughs> Oo. Git köşeye git köşeye. Ben sana top atacağım şimdi. Aa uyudu tamam. Top atalım uyudu.
Top havuzunda uyuyan Eylül.
Uyuma.
Hoppa!
Al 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 al. Al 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 al. <laughs> Ne oldu? Delirdi delirdi delirdi. Al. <laughs> Al, al kafana atıyorum kafana. Kafana atacağım şimdi. İmdat mı? <laughs> Hoppa. Ee. Al al al. <laughs> Sonra nasıl toplayacağız bunları? Sen toplarsın vallahi Eylül. Bu topları sen toplarsın.
Aa, bunlar kop.
Toplarsın vallahi. Ne oldu? Uyudun mu gene? Arada dinleniyorsun, mola veriyorsun, farkındayım. O durmalar şey, dinlenme molası.
Bak bunlar kop.
Doink doink. Doink doink.
İmdat! Ay.
Güzel deney. Çok güzel hoppa çektiniz.
De, teşekkür et bize.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Rica ederiz. İyi oynamalar sana.
Evet, kim aldı bunları?
Kim doldurdu ya? Acaba kim doldurdu? Anne baba. Değil mi?
Pembe de.
Ne renkler var şimdi burada? Bak bakayım. Ne renkler var?
Turuncu.
Uh turuncu, uh turuncu. Nasıl turuncu o ya?
Yeşil.
Ha, yeşil. Dalga geçiyorsun. O ne renk?
Yeşil bu da.
Ya dalga geçme. Söyle hadi.
Bu sarı.
Sarı tabii ki. Uyanık. Başka ne renk var?
Bu da bu mor.
Evet. Bak şimdi. <laughs> Resmen dalga geçiyorsun ha. Yikes, yikes.
Yüz Eylül, yüz. Ayaklarını da çırp.
Ha, çırp çırp ayakları çırp.
Kolları da oynat.
Kolları oynat, çırp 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 çırp.
<laughs>
Çırp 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 çırp.
Al kızım yaz gelsin değil mi? Havuza girelim.
Bebeklerim de çıkıyor. Bebeklerim de.
Bebek, bebeklerin siz olmaz zaten.
Bebeklerim de.
Bebeklerini de getirsin anne. Senin de işin zor vallahi Eylül. Böyle oynamak mı oynamak. Zor değil mi?
O üstümü de diyor. Kafama.
Eylül.
Hadi atlayın.
Ha, kim geldi?
Eylül ben geldim. Atlıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Oo, Niloya atlıyor.
Tamam hadi. Bir say bana.
Bir, iki, üç, atla.
Hoppa!
<laughs>
<laughs> Filiz geldi.
Filiz geldi. Eylül ben de geliyorum.
Atlasın mı?
Say hadi.
Hadi gel. Bir, iki, üç.
Hoppa.
Oba!
Bir de
<laughs> Bak kim geldi.
İşte kim geldi?
Oo, Pepe Beyler.
Bebe.
Pepe. Ben de geldim. Hadi atlıyorum.
Hadi at.
Hoppa.
Herkes atladı.
Herkes atladı.
Evet. Başka da bebek.
Doğa kim gelecek? Başka kim gelsin?
Ee, şimdi diyecek.
Kim gelsin başka? Ha?
Beter.
Mete mi?
Mete yok.
Aşağıda.
Mete'miz yok ya.
Kim geldi? Kim geldi?
Aa, Şila geldi.
Mete.
Şila geldi. Şila.
Gelsin mi? Atlasın mı o da?
Atlasın mı?
Ben akıllı.
Sen atla, sen atla. <laughs> Allah attı aşağıya at. Hadi oynayın bakalım şimdi çocuklar. Yaramazlık yapmayın, hadi bakalım.
Aa!
<laughs>
Buraya gelsin.
Hı?
Böyle açalım. Koyalım. Ya üstüne böyle böyle bulalım.
Ne yapıyorsun öyle, vurulmaz çocuğa. Aa, olmaz. Aa bak kim geldi.
Şimdi.
Bak arkanda kim var?
Merhaba.
<laughs> Arkanda Tweety var.
Aha, gerçekten dakika.
Ne yapıyorsun Tweety'ye? Dalış mı öğretiyorsun?
Evet.
<laughs> Yüzme mi öğretiyorsun? <laughs> Yüzüyor mu Tweety? Oy oy oy.
Ben yüzeyim ben.
Pepe de yüzsün hadi, Pepe'yi de yüzdür. Hadi Pepe'yi de yüzdür. Nasıl yüzecek öğret bak.
Giriş yapacağım.
Dalış yapacak. Ha, dalış yapacak. Hop hop hop.
Zıpla zıpla yerinde.
Yerinde durma.
Tam dur
Nefesini tut da cıp diye atla.
Nereye kız?
dur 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 Kop düştü.
Nereye? Ne oldu? Ne oldu? Nereye düştü? Ha, onu mu aldın ha?
Topun peşine gitti.
Şu topun peşinden gitti. Ne yapacak bak?
Muz.
Ama onlar batar ayağına, onları koymayalım.
Muz mu? Muz havuza girmez muzlar. Onlar çok sert, tehlikeli şeyler. Tehlikeli şeyleri atamayız havuza. Tamam mı?
Tamam. Çiziyorum.
Ayak mı çırpıyorsun?
Eyvah.
Ee, çok güzel. Oh, yastık yaptı Tweety'yi de. Yastığın çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Aa, Tweety'den yastık. Çok güzel ya. Çok rahat olmalı.
Bak ayağına.
Ne yaptın kız? Ayağından niye tutuyorsun Tweety'yi? Tweety mi yakaladın?
Evet.
<laughs> Hadi bay bay diyelim arkadaşlar, artık vedalaşalım. Sen zıplamaya devam et, tamam mı? Hadi. Eylül.
Bay bay de arkadaşlar, öpücük ver.
Eylül. Eylül öpücük ver arkadaşlara. Eylül. Eylül bay bay der misin arkadaşlara kızım? Uyudu Eylül. Tamam, uyudu arkadaşlar. Sesimizi çıkarmayalım. Neyse bay bay demiyor. Eylül uyudu. Hadi arkadaşlar. Aa, uyumamış ya. <laughs> Numara yapmış ya. Tweety dalışa geçmiş. Bak Tweety dalıyor. Oo, yüzüyor bak Tweety. Gördün mü? Yüzüyor. Aa, tuttu kuyruğundan tuttu. Ne yapıyorsun? <laughs> Sallama ya Tweety'yi. Ay ne yaptı Tweety ya? Aa, Eylül nerede? Eylül yok.
Çok az geldi bu toplar Eylül. Hemen top almamız lazım.
<laughs> Eylül, Eylül yok.
Eylül. Eylül. Uyuyor musun anneciğim?
Yok.
Uyuyor musun? <laughs> Uyurken de konuşuyorsun hem de.
Nasıl uyuyorsun? Sen hem konuşuyorsun hem...
<laughs>
Kalktın, uyandın mı?
Nerede?
Uyandın mı?
Günaydın.
Nerede?
Günaydın aşkım.
Neyse arkadaşlar biz gidiyoruz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir dahaki videoda. Biz gidiyoruz, hadi bay bay. Bay bay.